Yani Torreira
Galatasaray'dan Asprilla paylaşımı geldi.
ha işte geldi mi?
Ha, geldi mi?
Büyük Galatasaray taraftarına mesaj var diye.
Uçakta şimdi yolda.
Uçakta evet, yani resmi açıklama Galatasaray tarafından en azından yapılmış oldu.
Yani Asprilla transferi aslında sürpriz oldu herkes için. Bütün Galatasaraylara.
23 yaş altı.
Farkındaysan bunu çok fazla kişi de duyamadı.
Yo, bence direkt anlaşılınca Fabrizio Romano mu yazdı?
Yani direkt bu, evet yani bu şöyle diyeyim yani scout ekibi mi aldı yoksa bu planlı mı oldu tam bilemiyorum. Onu daha öğrenemedim tam. Yani planlı mıydı yoksa plansız bir şeydi, fırsat transferi gibi. Çünkü bu 23 yaş altı transferi biliyorsun, bir yatırım gibi düşün bunu. Yani aslında öyle o.
Tabii bir de Galatasaray'ın 23 yaş altında yanlış bir planlaması vardı sezon başı.
Evet ben aslında oyuncuyu çok iyi bilmiyordum ama iki tane vardı.
Bir koltuk boş, bir koltukta Yusuf Demir.
Ha bir tane o da gidecek şimdi. Yusuf Demir de pes
Evet, demek ki bir tane daha
Beşiktaş da aynı hatayı
edecekler.
beklenebilir.
yaptı.
Yani
Aynı hatayı Beşiktaş da yaptı.
Evet.
şimdi o plansızlıktan bu oyuncunun gelmesi, oyuncuyu ben bilmiyordum. Yani ismini duymuştum ama bugün biraz baktım öğlen. Nerede oynamış, kaç maç, nasıl temposu. Gerçekten yani kenarda da oynuyor ama bir 10 numara şeyi de var orta sahada.
Var.
Yani dripliklerde çok iyi. Şutör, çok şutör bir oyuncu. Yani o bir türlü patlamayı yapamamış ama gerçekten şey bir oyuncu. Yani beğenilen bir oyuncu.
Potansiyel olan bir oyun.
Tabii daha çok genç yani, potansiyelli.
Ama bunu işte scout ekibi mi önerdi, ona göre planlı mı yaptılar? Ha bu çok önemli değil. Bir de bu paralara çok takılıyorsunuz. Ya kardeşim yani biz başkalarının muhasebesini yapmıyoruz. Bir de kendi muhasebemize çıktı. Yani Galatasaray zaten ciddi bir yükün altına girdi. Hiç kimse bunu bilmiyor. Yani tamam ben de eleştiriyorum zaman zaman. 75 Osimhen'e verdi. Yani bunu Emre de mesela hep sayardı. Ama bu şimdi Galatasaray'ın bazı 30 Uğurcan,
30 Uğurcan bu arada.
Ne
Evet, iyi.
Singo 35.
30 ya?
35.
Ya 35 milyon.
Sen daha dur, kendi verdiklerini saymıyoruz.
Dünyanın en pahalı, bonservisi en pahalı kalecisi Uğurcan.
35 artı oyunculara verdiklerini daha saymıyoruz. Oraya da geleceğiz. Singo'yu aldın. Sané'ye verdiğin 9 artı 3 imza parası 12. Icardi'ye 10 veriyorsun daha gündemde. Yani Galatasaray'ın yükü o kadar ağır ki. Yani öyle al al 30 ver 40 ver falan bu işler öyle kolay değil.
Tabii.
Ben de istiyorum alsınlar da. Şimdi oradaki ödeme kısmı çok önemli. Yani Galatasaray onda biraz sıkıntı çekti 3-4 ay. Bunu kimse bilmiyor da. Ben yeni öğrendim bu kadar. Yani Galatasaray tabii maaşlarda 4 ay bir gecikme oldu.
Maaşların ödenmesinde mi? 4 ay.
Tabii 4 ay gecikme oldu.
Ciddi bir süre.
Bunu da Abdullah Kavukçu çok eleştirdim bu 2-3 hafta mesela. Ama bu 4 ay içerisinde başkan da biraz kasa kolaylığı yapmış. Ama Abdullah Kavukçu'nun hakkını teslim etmek lazım. Yani orada bunu kapatmış. Osimhen transferde o 40 milyon euro peşinatı. Soruyorum ya, dünyada 40 milyon euro peşinatı Avrupa'da kaç tane kulüp veriyordur?
Az.
Ya çok azdır.
Abi alırken biliyorsun onu bölüyorsun
Az.
Evet.
Emre. Ama Napoli'nin bir şartı vardı abi, 40'ı vermeden masaya gelme dedi. Ne yaptı ettiler onu?
Şimdi Noah Lang'la da benzer bir durum var.
Orada nasıl takdir ettiysek, nerede o kadar nasıl takdir etti Abdülkadir o zaman? Sonradan da eleştirdik. Yani bu konuda işte basın toplantısında şu bu.
Ama futbolda dün yok işte.
Ya Galatasaray yönetici olmak çok kolay bir iş değil. Ama yöneticileri de bir anda tek tek kaybetmek de o kadar basit olmamalı. Yani kendi içinde bu kadar hemen gitsin bıraksın. Kulübün bir iç dizaynı var. Mesela Okan Buruk Galatasaray'ın evladı biliyorsun. Yani yıllardır orada oynadı. Background futbolculuk muhteşem, geçmiş muhteşem. Tek direktör olarak geldi. Zaten Türkiye'de kendini ispat etti. Galatasaray'da 3 yıllık işte 3 yıllık şampiyon yapıyor. İlk gelişini hatırlasanıza.
17 milyon euroya anlaştı ilk geldiğinde. 1+1 ama ikincisi yok. Okan Buruk hiçbir zaman Galatasaray'da parayı düşünmedi. Hep oyuncuların parası verilsin. Şu an bir şey söyleyeceğim, herkes şok olacak. Okan Buruk da şeyini almadı bu sezon peşinatını.
Öyle mi?
Tabii. Çünkü başkanla o samimiyeti var. Yani ilk önce oyuncuların giderilsin, işte Osimhen gelsin. Okan Buruk zaten bu fedakarlığı hep yapıyor. Ama şimdi kalmaz.
Ya Galatasaray'da kimsenin parası kalmaz kardeşim yani.
Ama olsun abi, sen tek direktörsün.
Zaten artık kalamıyor ki.
Yani şimdi Ocak'ta yeni parasını belki bu hafta aldı, alacak.
Öyle kurallar var ki.
Onu kafaya takmıyor ama bazı iş dengeler var yani. Biz eleştirirken de bazen daha dikkatli olmamız lazım. Ben de mesela bu konuda çok dikim. Tweet atarım. Biliyorsun bu işlerde. Acımam yani.
<laughs>
Benim için
Senin bir tweet özelliğin var.
Var.
asıl olan Galatasaray.
Biraz var.
Yani kişiler hep gelip geçicidir ama bazı gerçeği de Galatasaray'ın bilmesi lazım.
<laughs>
Orada büyük bir mücadele var. Ha, oyunda eleştiririz, teknik olarak eleştiririm, en ağır eleştiri yaparım. Veya işte Abdullah Kavukçu basın toplantısı yapar, niye böyle konuşmadı falan söylerim abi. Onlar da daha girişken olup daha böyle açıklamalı, olaya daha hakim olmaları lazım. Bunları söylüyoruz ama Galatasaray'ın şu gidişatta şimdi de 30 milyon euro mesela bir oyuncu almak istiyorsun. Yine bir 30 hep 20, 30 artık zaten ondan aşağı şey yok.
Yok.
Ama bu bütçeleri karşılayabilmek çok önemli. Galatasaray bu konuda plansızlık yaptı mı? Yaptı. Ama bugüne gelinen şeyde bu Atletico Madrid maçı aslında hep kırılma maçıydı. Okan Buruk'un son 3 yılına bak. Özellikle ligde Avrupa başarısız.
Evet.
Ama ligde hep kırılma maçları oldu. Bu maç kırılma maçı değil ama Atletico Madrid maçı çıkış maçıydı Galatasaray'ın. Tekrar geri dönüş maçıydı lige.
Çünkü yani işte Fenerbahçe'ye kupada kaybettin. Sonuçta o bir kupa maçıydı. Sonunda kupa kazanılan bir maçtı ve derbiydi.
Tabii ki.
Ki bu sezon derbi kazanmadın. Ardından Gaziantep puan kaybı. Üstüne bir de Atletico Madrid'de bir sıkıntı. İyice kazan kaynayabilir
Ya aslında
E tabii canım, eğer bir şey bak şimdi bu kadar para harcamak kolay.
miydi?
Para harcarsın. Galatasaray her yerden kredisini de bulur, para da bir şekilde bulunur, tamam mı? Para harcadın da bu paranı harcadığın paranın karşılığında almaktır mühim olan. Şimdi ligde bakıyorsun işler öyle çok da iyi gitmiyor. Şu anda mesela ilk 5 maçlık periyotta Galatasaray'ın periyodu görece kolay. Fenerbahçe'nin periyodu ilk 5 maçlık fikstürden bahsediyorum.
Hı hı.
Görece zordu. Mesela zor alana Fener iyi başladı. Sen zor alana Gaziantep maçıyla başladın.
Tabii.
Tamam mı? Sen kolaya Gaziantep'le başladın.
Çok eksik
Hah, anladın mı? Dolayısıyla ligde işler iyi gitmiyor.
bir Gaziantep'te.
Ha, Atletico Madrid maçında şimdi Allah var. Çok üst düzey bir mücadele. Herkes elini taşın altına koydu. Yani kötü oynadı diyebileceğimiz neredeyse oyuncu yok. Ve oradan alınan o bir puan Galatasaray'ın %99.9 bence yukarıya çıkmasını sağlayacak. Çünkü galiba 11 tane takımın birden maç kazanması lazım.
Ya ben artık ona çıktı diyorum ya ilk 24'e.
Ha, 11 takım maç
zor, çok zor.
Yani
kazanacak da Galatasaray kazanamayacak da işte Galatasaray ilk 24'e giremeyecek. Yani mümkün değil zaten, bir Galatasaray'ın bir balı vardır biliyorsun bu konularda. O olur bu olur falan.
Ya balla alakası yok. Zaten benim beklentim Galatasaray'ın ilk 8'e
10 puanla çıkar ya.
Ya Fenerbahçe
girmesiydi. İlk 8'e
9 puanla bile
olsaydı.
girmeseydi.
Ya kardeşim Fenerbahçe olsaydı tamam mı?
çıkacak ya.
11 tane takım kazanırdı, Fenerbahçe ilk 24'e giremez. Bak ben sana söyleyeyim burada. Böyle bir şanssızlık var.
Fenerbahçe nasıl olsun? Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor 15 yıldır.
Ya böyle bir şanssızlık var, onu anlatmaya çalışıyorum ben sana.
<laughs> Ya.
Ayda.